Bu kediler her yerde buluyor bizi bakalım. Bu parka giderken, alışverişe giderken orada buldum ve çok güzel bir kedi ya. Söz verdik. Mama getireceğiz diye. Çok, o zaten ona yeterli o. Çok protein var. Çok koydum bence. 8 taneden fazla. Neyse yesin.
Bir şey olmaz. Sokak kedisi.
Nasıl yiyor görüyor musun? Burası da park.
Ay canım. Şey, nasıl bir şey?
Gözleri çok güzel ya. Hepsini bitir. Her Migros'a gidiş dönüş alışverişte sana mama alacağım buradaysan eğer. Mama çok zaten. İşimiz gücümüz mama dağıtmak. İşte bunlar Allah'ın sessiz kulları bekliyor. Bak burada bizi nöbet tuttu Migros'tan dönüşe kadar alışveriş yapıp gelene kadar bizi bekledi. Değil mi kuzum? Gözlerini bir görebilsek gözleri çok güzel. Kafayı kaldırsa yeşil gözlü ya. Parkın da güzelmiş ama. Yaşam alanı yeri güzel. Hadi hepsini bitir. Bir bakayım şu gözlerine ya. Bakayım bir gözlerine. Göremedim ki. Bakayım bir gözlerine. Bırak yesin bırak. Şu anda o mama derdinde.
Evet.
Mamini yesin bakalım.
Ama bakıyor arada bir gözleri.
Arada bir bakıyor değil mi?
Aşağıdan çek.
Şimdi bitirir. Her geçen burada bir şey verse hayatta aç kalmaz işte ya. Ama Migros'un çalışanları buraya geliyor diyor. Geçen paketleri patlatmışsın oraya girip Migros'a.
Hı.
He? Girmişsin dükkanı <laughs> orayı patlatmışsın.
Al, al, al.
Al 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 al. Bak görüyor musun? Ha, gözleri çok güzel ya. Bana bak. Patlatmışsın orayı. Bütün mamaları yırtmışsın. He? Seni gidi seni.
Çok tatlı ama ya.
Bir de sana mı alışacağız buraya geleceğiz artık?
Kendimizi nerede bulmayalım.
Hadi.
Boncuğun erkek versiyonu.
Boncuğun. Evet. Boncuk var ya sen de böyle bizi bir görse var ya. Boncuk ne kıskanır ya. Ama Boncuk benim biraz kıskanç ve hırçın. Sende gık yok.
İki tane daha vereceğim.
Ver.
Hayır. Sokak kedisi, ona bir şey olmaz. Al.
Bol protein var ya bunda.
Bu sokak kedisi, bir şey olmaz. Suyu var ya.
Hadi görüşürüz bakalım.